Siz kıymetli izleyiciler, öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube hesabı nasıl açılır, YouTube kanalı nasıl yönetilir, bunlarla ilgili deneyimlemiş olduğumuz bilgileri sizlere kısa ve öz bir biçimde aktarmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz virüs süreci kendimiz için geniş vakitler ayırmamıza vesile oldu bir yandan da. Bu süre içerisinde çeşitli hobiler edinmemize, etkinlik ve aktivitelerimize de yer açtı. Bunlardan birisi de YouTube kanalı açmak neden olmasın, değil mi? Bugün bir YouTube kanalı açıp hem bu vaktimizi değerlendirmek hem de bu sayede gelir elde etmek mümkün olabilir aslında. Bu hem iyi bir hobi hem de ideal düzeye ulaştığımızda sizler bizler için ideal bir kazanç kapısına dönüşebilir. Videomuza geçmeden önce videomuzun sizlere yarar sağlamak amacı güttüğünü belirtmek isterim. Ve siz kıymetli izleyicilerimizden de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmamanızı rica edelim. Ve isterseniz YouTube kanalı nasıl açılır adlı videomuza yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle Google'ın arama çubuğuna YouTube yazıyoruz. YouTube'un resmi sitesine giriş yapıyoruz. YouTube'un resmi sitesine giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan oturum aç butonuna tıklıyoruz. Buradan sonra bir Gmail hesabıyla giriş yapıyoruz. Şunu da belirtmek isterim. Gmail hesabı olmayanlar öncelikle bir Gmail hesabı açmaları gerekiyor. Bunu da unutmayın. Gmail hesabı olmadan bir oturum veya bir kanal açamıyoruz maalesef. Öncelikle bir Gmail hesabı, ardından adımları takip ediyoruz. Buraya geldiğimizde yine sağ üst köşede Gmail'inizin üzerine tıklıyoruz. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmında görmüş olduğunuz üzere böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Buradan ikinci olan yeni kanal oluştur yazısının üzerine tıklıyoruz.
Buradan sonra ekranımıza gelen yeni kanal oluşturmak için hesabı oluşturun, marka hesabı oluşturun diyor. Bu marka hesabı dediği kanalınızın ismi. Kanalımıza bir isim vereceğiz. Buraya ismi yazalım. Veya siz artık ne isterseniz o ismi yazın. Biz deneyimledikçe diyelim. Ve kanalımızı oluşturalım. Tabii başka bir aynı isimde başka bir kanal varsa bu oluşturmayacaktır ama deneyelim. Maalesef ad kullanılmış. Bir daha deneyeceğiz. Buraya başka ne yapabiliriz? Bunu deniyoruz. Evet, gördüğünüz üzere şu an kanalımız oluşturulmuş durumda. Görmüş olduğunuz üzere oldukça basit. 3 adımda ben size özetledim. Tabii bunu daha uzun uzun anlatıp hem sizin vaktinizden çalanlar hem de pek bir bilgi elde etmiyor, pek de bir bilgi öğretmeyenler var. Ancak ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak kısa bir video çekmeye ve sizleri sıkmamaya özen gösterdim. Böyle yapıyoruz. Tabii bu böyle bitiyor mu? Bitmiyor. Buraya geldiğimizde bu hesap isminin baş harfinin bulunduğu butona tıklayarak bir resim seçebiliriz. Buradan bir resim seçebilirsiniz. İsterseniz bunu da göstereyim sizlere. Tıklıyoruz. Ve karşımıza gelen butondan şu yükle kısmına tıklıyoruz. Buradan kanalınızın ismini veya kanalınızın resmini seçebilirsiniz. Bitti tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şu an bu kanalınızın YouTube kanalınızın profil resmi oldu. Böyle aşağıya geldikçe Veya şuradan kanalı görüntüle bölümünden de kanalınızla ilgili deneyimler veya yenilikler yapabilirsiniz. Tabi buradan çıkıyoruz şu anda. Şu temel bilgiler bölümünü görüyorsunuz. Buraya tıkladığımızda izleyiciye vermek istediğiniz veya izleyiciye bilgi aktardığınızda güttüğünüz temel prensipleri buraya yazabilirsiniz. Bizim amacımız sizlere deneyimledikçe bilgiler vermekti. Bunu buraya yazabiliriz. Onun altında aşağıya geldiğimizde bir e-posta adresi sizinle iletişime geçmek için buraya ekleyebilirsiniz. Onun haricinde bütün ayarları tamamladığınızda şu düzen kısmına da bakalım, buraya da burada pek önemli bir şey yok. Markalama ve temel bilgiler kısmını doldurduğumuzda her şey tamam dediğinizde kanalınızın aidiyetliği oluştuğunda yayınla, sağ tarafta gördüğünüz yayınla butonuna tıklayabiliyoruz. Ve kanalımız oluşturulmuş oldu. Şu anda sizin kanalınızı birisi YouTube'da yayınladığında veya birisi YouTube'da arattığında, buyurun arattıralım. Tabii şu an görünmez. Evet, doğrudur. Çünkü şu an kanalınızda ekli bir video yok. Bunu kanalınıza bir video yüklediğinizde kanalınız YouTube'da arama kısmında artık ne yüklerseniz artık videonuzun başlığı ne olursa o şekilde gözükecektir. Öbür türlü mesela YouTube'u açtınız, kanalınıza girmek istiyorsunuz. Yine aynı şekilde sağ üst köşede kanalınızın resmi, profil resmi gözükecektir. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan kanalınız ve buradan da kanalınız ortaya çıkmış oluyor. Öbür videolarımda sizlere YouTube'dan canlı yayın nasıl yapılır, YouTube'dan oyun videoları nasıl çekilir, bunlarla ilgili deneyimlerimi de paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.